Bir insan ömrünü neye vermeli? Tükenip gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin.
Sormuşlar ezelde aşk var mı diye. Ben kalpten vuruldum doğmadan önce. İster azap deyin, ister hediye. Meçhule sürüldüm doğmadan önce. Yılmadan ben bana beni anlattım. Günahı tevbeyle yıkayıp attım. Ebed kapısında ölümü tattım. Kefene sarıldım doğmadan önce. Gönlüme sevdanın güneşi doğdu. Şüphe iklimimi ışığa boğdu. İlk yağmurum Kâlûbelâ'da yağdı. Bulandım, duruldum doğmadan önce. Sevdim, sevgiliye giden yol uzun. Şerbetini içtim ateşin buzun. Bazen girdabına düştüm sonsuzun. Çok öldüm dirildim doğmadan önce. Duydum ki var varmış, yok yokmuş güya. Gerçeği alt etti gördüğüm rüya. Kendi kopyam imiş meğer şu dünya. Düşündüm, yoruldum doğmadan önce. Ezel, ezelde ebette aşkı gördüm ben. Mezarda mabette aşkı gördüm ben. Gazapta rahmette aşkı gördüm ben. Aşk ile karıldım doğmadan önce.